Teşekkür ederiz bu hibe silaj için ama şimdi bu silajlar özensiz ve delik olduğu için şuna bakın. Masmavi masmavi küflenmiş. Tabaka halinde. Şurasında delik vardı. Ben burayı yırttım. Bu küflü. Burada yine küf. Burada yine küf. Yani bu tarafta yoğun bir küf hala var. Şurada da var bakın. Bunu içinden plastik parçaları da çıktı ama buraya of of. Burası yoğun küf. İçinden plastik parçaları da çıktı. Bunu hayvan, şurada herhalde çok yoğun miktarda var. Bunu hayvana yedirdiğimizde görüyor musunuz? Allah korusun ölüme kadar gider. Allah korusun. Yani bunu geceleyin ben görmesem, geceleyin veriyor olsam bunu vermeyeceğim. Bu silajı komple yok edeceğim. Çöp. Çöp oldu çöp. Hayır, madem yani böyle bir destek yapacaksınız, personelinize deyin ki hani bunu eğer adam gibi almazsanız böyle olur. Ama kime ne anlatıyorsun ki? Kim işini düzgün yapıyor ki? Hayvan iştahla yerken şunları yese gitti. Çok yazık. Çok yazık. Milli servet çöpe gidiyor. Yani alt taban komple gidik arkadaşlar. Kaya gibi yani. Komple gidik. Yani buralarda görünmüyor. Ama görünmemesi o bakterilerin buralarda olmadığı anlamını taşımıyor. Çöp. Bu da büyük ihtimalle çöp olacak. Bunda bir delik göremedim ama altlarda var mı? Bunda şuralarda delik var. Küçük. Şurada delik var. O da gitmiştir büyük ihtimalle. Şunda delik var. Şunda bayağı var. Bunda da bayağı var. Her yer delik. Zamanında verseniz, beklemeseniz bu kadar. Yani şurada Mart'ta sılaj mı dağıtılır abi?
Şuna bak. Şuna bak. Yazık günah ya. Gerçekten çok yazık. Yapacak bir şey yok. Gerekirse yedirmem yani. Arkadaşlar şu sılaj çöp. Şu sılajı yedirmeyeceğim. Yani küf var. Yoğun derecede küf var. Küflü olmayan bölgeleri de var. Ama küf yoğunlukta. Ben bu sılajı yedirmeyeceğim. Çünkü ister tonu 1000 lira olsun, ister paketi 5000 lira olsun. Benim hayvanlarımdan değerli değil. Hani küf olmayan yerini alayım, küf olan yerini vermeyeyim gibi bir kurnazlık yapmam. O kurnazlığın bedeli ağır oluyor. Bu sılajı açtım. Bu sılajda da delik var aşağılarda. Allah'ın izniyle şu ana kadar bir şey görünmedi. Koklayarak veriyorum. Kokuda herhangi bir tuhaflık varsa sezersem vermeyeceğim. Şöyle yokluyorum elimle. Eğer bunda da varsa bu buzdan, bunda da var. Yani hiçbirini vermem gerekirse yemesinler, önemli değil. Hiçbirini vermem gerekirse yeter ki hayvanlarımıza bir şey olmasın. Çok tehlikeli. Çok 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 tehlikeli bir durum. Bak şuradan bir kap çıkar. Bir de içinden çıkan maddeleri bir görseniz sergi açılır yani. Yemin ederim sergi açılır. Plastiği mi, metali mi, ipi mi? Ne ararsan var. Bak küflü abi. Böyle bir hata yapmayın. Küflü hiçbir şey yedirmeyin. Samandır, ottur, sılajdır, ne olursa olsun yedirmeyin arkadaşlar, yedirmeyin. Çok ağır bedelleri olur.